Nereye gidiyoruz?
Bilmem. Diyorum ki önce bir boğaza gidip birer çay içelim. Belki çaylar içerken bir beş elde tavla atarız. He? Oradan da sinemaya falan gideriz herhalde. Sonra da evlerimize dağılırız. He? Nasıl? Bu plan sana uyar mı koçum? Yoksa sen para babası bir çete reisi olduğun için öyle sosyetik gece kulüplerine falan mı gitmek istersin? Hani zamanında saz arkadaşlarınla beraber şehirde ambulans turları düzenleyip bankalar, mücevher mağazaları, araba galerileri falan soyuyordunuz ya. Sen de bavul kadar kirli çıkın vardır şimdi. Boğaz'da mütevazı bir çay kesmez seni.
Birincisi, bizim bütün o soyduğumuz, parasını, malını çaldığımız adamlar böyle bir cezayı hak etmiş insanlardı. Biz çaldıklarımızı hiçbir zaman kendi lüksümüze, sefamıza harcamadık. Hepsini bir hayır işine aktardık.
He, anladım. Cumhuriyet köydeki bilmem kaç dönüm bahçeli çift havuzlu malikanenizi, sonra son model spor arabalarınızı falan da kendinize hayır işi olsun diye aldınız demek ki. He?
O kadar olur abi. Hepimiz genç adamlarız sonuçta.
O da doğru. Yaş gençken çeteyi kurup parayı kolay yerden kaldırmak lazım.
Biz kötü değildik. Biz her zaman iyilerin yanındaydık. Her zaman kötüleri cezalandırıp iyilere yardım ettik.
Anladım. Bir nevi Robin Hood'un İstanbul şubesini açmıştınız yani.
Öyle de denilebilir.
Allah Allah. Peki kim karar veriyordu kimin iyi kimin kötü olduğuna?
Ben veriyordum.
He, anladım. Robin Hood'luk kesmedi. Bir de savcılığa, hakimliğe soyunalım dediniz demek ki. Kafanıza göre karar verdiniz kimin iyi kimin kötü olduğuna. Cezalarını da biz verelim dediniz kafanıza göre. Güzel, çok güzel. Yalnız şöyle bir tehlike var seni bekleyen. Bundan bir sonraki adım da karşıki dağları ben yarattımcılık oluyor. Yani haşa kendini Allah'la bir tutmaya başlıyorsun ki işte orası işin en sakat kısmı oluyor kardeşim.
Çünkü ondan sonrası uçurum. Ondan sonrası dipsiz kuyu. Aşırı megalomanlıktan direktman kayışı sıyırıyorsun. Sonunda ya kendi kafanı uçuruyorsun tek mermiyle ya da ölene kadar bir tımarhane hücresinde yaşıyorsun. Bunlar nereden çıktılar ya?
Hala anlamadın mı abi? Bizim seninle baş başa kalmamızı istemiyorlar. Çünkü sana gerçeği anlatmamdan korkuyorlar. Eğer şimdi merkeze gidersek büyük ihtimalle bir daha seninle görüşmeme izin vermeyecekler. Ve sen hiçbir zaman gerçeği, yani Maria'yı kimlerin öldürdüğünü öğrenemeyeceksin. Sence de bizi bu kadar dikkatli bir eskortun içine almaları şüphe uyandırıcı değil mi? Sanki bizim kaçmamızdan korkuyorlar değil mi abi?
Sağ ol abi. Sağ ol. Eninde sonunda bana inanacağını biliyordum.
Vallahi şu anda sana hiçbir şekilde, hiçbir konuda zerre kadar inanıyor değilim koçum. Sen bana bir kere de gerçeği benden dinle abi dediğin için ben de seni dinliyorum. Hepsi bu kadar. Yani demem o ki, eğer yine bana yalanlar sıkmaya, beni kandırmaya, iyi niyetimi suistimal etmeye kalkarsan, başkalarına bırakmam, hemen burada kendim gebertirim seni.